Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan Halil Kılıç. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar, yorumlarda demiştim bugün yarın Brawl Stars mı falan oynayalım demiştim. O videoyu atmamıştım arkadaşlar. Oyunun ayarlardaki müziği açık olduğu için arkadaşlar atmamıştım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bu arada Supercell ID'ye bağlıyım. İsterseniz göstereyim, bakın. Arkadaşlar, eğer bunları bu bir Barley'i çıkarmadan bakın dükkana geliyorsunuz. Genellikle şurada teklifte tam şurada büyücü Barley oluyor. Ona tıklayınca arkadaşlar kod Gmail'inizi falan gireceksiniz. Ondan sonra Gmail'den size bir tane kod gelecek arkadaşlar. Siz de o kodu yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden bu videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız benim videolarımdan daha hızlı hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Bakın, sakın unutmayın. Şimdi görev yapıyoruz. Dur abicim. Şu sen bir git, tamam. Tamam. Ben niye? Arkadaşlar, Jessie'yi öldürdüm.
It's go time.
Arkadaşlar şimdi ama Jessie biraz iyi tanımı. Evet,
The box goes boom! I'm on top of my game.
Ya abicim para satmıyor.
The box goes boom!
Arkadaşlar, size diyorum bakın. Bizde küfür olmaz asla. Arkadaşlar bir de menzil yetse. Hayır.
Let's do this.
Tamam. Neyse. Şunu da al. Bakayım.
Move those feet to the boombox.
Ne?
Whoa, whoa, whoa! Oh, you're so lucky. Time to move to the boombox. The box goes boom! I'm on top of my game. For real? Boombox, baby! Don't do that. Rock is OP. For real? Man, rock like Nerf. It's go time. Don't do that. Oh, you're so lucky. It's time to level up. You got wrecked. Boombox, baby. Oh, you're so lucky. It's go time.
Aa, arkadaşlar ben susmuşum, özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ben bir ara oyuna odaklandım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Aa! Arkadaşlar odaklanmaya çalıştım.
It's time to level up.
Arkadaşlar ben şimdi odaklanacağım. Birkaç dakika maç bitene kadar sessiz olurum.
Whoa, whoa, whoa!
Bu arada.
Don't do that. Rocket rain! For real? Oh, you're so lucky. Let's do this. Rocket rain! Whoa, whoa, whoa!
Move those feet to the boombox beat. For real? Rock got nerve. It's time to level up. Box goes boom! You gotta be kidding. Rocket rain! I was lagging. It's time to level up.
Sen gibi şey.
Boombox, baby! Woo! Take the L. For ooh, I was lagging. It's go time. Oh no, you did. For real?
Arkadaşlar çıldıracağım ya.
Woo! Let's go.
Adamlar bir şey yapamıyorlar ya.
Time to move to the boombox groove.
Nasıl yani?
Oh no, you didn't. Okay, you got skills.
Ezik arkadaşlar. Ezik bir şey söylüyor.
Time to move to the boombox groove. Oh no, you didn't. Okay, you got skills. Time to move to the boombox groove. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Okay, you got skills. Gotta get that loot.
Ya arkadaşlar, böyle de video olmaz ki ya. Arkadaşlar, ben konuşacağım artık. Arkadaşlar, bizim kadroda hiçbir şey yok arkadaşlar. Bizim kadro ezik bebe. Bakın, internetim kesiliyor lan, böyle bir internet mi olur? Lan Rosa, koş! Az bir arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Buradan bir video.